Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 5000 abone olmamın şerefine sizlerle birlikte soru cevap yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar soru cevap için şimdi hızlı bir şekilde oynayışlara geçelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde sorulardan başlayalım. Bu arada arkadaşlar birinci dakikaya geçtiğimizde çıkan bir tane kod göstereceğim arkadaşlar. O kodu da yazarsanız sevinirim yorumlara. İlk bilen kişiyi sabitleyeceğim. İlk sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Zaten ekrana geldi gördüğünüz gibi şu an. Arkadaşlar ilk sorumuz Esma'dan gelmiş. Kaç yaşındasın demiş. Arkadaşlar 13 yaşındayım, 7. sınıfa gidiyorum. Brawl Stars ID ne demiş. Bu cevaba zaten yazılmış ama ben yine de ekrana koyuyorum şu an ID'mi. Sonra hızlı bir şekilde diğer soruya geçelim. Gerçek ismin ne diye sormuş Prenses Azra. Zaten ekranda gördüğünüz gibi her soruyu göreceksiniz. Arkadaşlar gerçek ismim Ensar. Mehmet şu soruyu sormuş. Untep abi Brawl Stars'a nasıl başladın diye sormuş. Ben Brawl Stars arkadaşlar çoğunlukla küçükken çok fazla oyun yüklüyordum. Tabii bu zamanlarda en popüler oyunlardan biri Brawl Stars bir anda ünlenmeye başlamıştı. Ben de ünlendiği anlarda yüklemiştim. Ekrana ilk çıktığı için. Yükledikten sonra da hızlı bir şekilde devam etmiştim yani Brawl Stars oynamaya. Sonra bilinmeyen şu şekilde sormuş. En sevdiğin renk ne demiş. Normalde arkadaşlar açık yeşili çok severim normalde. Ama arkadaşlar yani eskiden mesela bir yıl önce sorsaydınız mavi derdim. Ama şu anda hala mavi ve yeşil, yani maviyi seviyorum. Onun dışında en sevdiğin oyun ve karakter demiş. Arkadaşlar normalde şu an Shade gelmeseydi Kenji'ydi. Ama Shade geldiği için, yani Shade yeni geleceği için şey de olacak. Gelmeseydi Kenji'ydi. Onun dışında en sevdiğim oyun zaten ekrandan da gördüğünüz gibi Brawl Stars. R Y 7 Edit hangi takımlısın diye sormuş. Arkadaşlar Fenerbahçeliyim. Takımlara karşı saygım çok. Futbol arada sırada oynarım ama yani futbol oynamayı severim. Bence eğlenceli. Bazen de güzel de oynarım yani. Onun dışında Bibi Main en sevmediğin yemek diye bir soru sormuş. Arkadaşlar benim en sevmediğim yemek muhtemelen tadını beğenmediğim için öyle bir kıyaslama olmasın ama arkadaşlar. Cacık, turşu ve zeytin arkadaşlar. Cacık ve turşu ve zeytini sevmiyorum. Aslında bunlar yemek sayılır mı bilmiyorum ama bu yemekleri çoğunlukla tüketmeyi yani pek sevmiyorum. Ağız tadıma uygun değil. Sonra bilinmeyen yine bir tane daha soru sormuş. Nerelisin diye bir soru sormuş. Arkadaşlar ben Samsunluyum. İstanbul'da yaşıyorum.
Samsun'da gerçekten seviyorum ama çok fazla gitmedim. Bir kere gittim. Onda da bir tane köyü ziyaret etmiştik. Düğün için. O kadar. Başka pek bir bilgim yok. Ama yine de güzel. İstanbul'u bence daha çok seviyorum. Onun da dışında arkadaşlar bilinmeyen dışında tekrar bilinmeyen sormuş. Onu da cevaplayalım. Yaşın kaç diye sormuş. Zaten buna cevap vermiştik ama tekrar cevap verelim. 13 yaşındayım. 7. sınıfa gidiyorum. Abi en sevdiğin YouTuber ve abin ablan var mı? Adı ne diye sormuş. Arkadaşlar benim en sevdiğim YouTuber diye bir ayrımım yok. Çünkü çok fazla YouTuber, yani Brawl Stars YouTuber'ım, yani Brawl Stars YouTuber'ı var. Ama yani kendim varsa kendim. Ama eğer kendim yoksa arkadaşlar muhtemelen en baba muhabir. Ne oluyor ya? Ve çoğunlukla ki bütün Brawl Stars kanalları benim hoşuma gidiyor. Bunun dışında şöyle bir soru sormuş. Abin veya ablan var mı? Adı ne diye sormuş. Varsa adı ne diye sormuş. Arkadaşlar ablam var. Ablamın adı da Belinay. Yapan herkese çok teşekkür ederim. Daha fazla sormak istediğiniz bir soru varsa artık 10.000 aboneyi bekleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum.